Tekrardan girdim mi? Giremedim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ayaz. Bugün ne yapıyoruz? BS kutular oynuyoruz. Yanlış duymadınız. BS kutular oynuyoruz arkadaşlar. Ben kafayı yedim. Kafayı yedim ve çıldırdım. Şu an 39.092 kupayım. Tamam mı? Dünyada 156.916'ncıyım. Ve şu an oyun girmiyor. O zaman şöyle yapalım. Arkadaşlar. Bir dakika. Sil şunu. Arkadaşlar bütün karakterlerimi 1000 kupa yaptım bu oyunda. Ve sadece şu anda Shelly'yi 35 yaptım. Bir dakika arkadaşlar. Çok pardon. Arkadaşlar görmediniz değil mi? Gelin. Bakın. Hepsinin yemini burada. Şu anda hepsinin yemini burada arkadaşlar. Bakın. Hepsi max değil ama sadece Shelly max ama yıldız gücünü çıkartamadım. Sizlerle beraber bu bölümde yıldız gücünü çıkartalım. Hatta 4000 kutu yapalım mı lan? Kazandık. Ve 4000 kutu arkadaşlar. Şu anda dünya rekor kırdım. 4005. Arkadaşlar. Boru değil bu. Dükkana kostümler geldi. Bunlar geldi. Bu arada arkadaşlar kostümlerimi neredeyse fullledim. Bakın. Ponçik Primo var. Altın Mekabo var. Sonra altın Mecha Crow'um var. Duvar kağıdımı onu yaptım. Bak burası değişmedi. Bu yer yani. Değişmedi. Bakın iki tane Dynamike kostümüm yok. Bir tane Brock yok. Bir tane Jessie yok. Ve bir tane de Nita'nın yok. Diğer hepsi var. Arkadaşlar buralardan hep böyle elmas geliyor. Açalım. Ve arkadaşlar bu bölümde yara bandını yok. Ya. Hemen geliyorum. Arkadaşlar reklam bitti. Geldim. 4 yazdı. Ve geliyor. Bu bölümde İkinci yıldız gücünü yani fişek şokunu çıkarttık arkadaşlar. Fişek şokunu çıkarttık. Bakın büyük kutulardan hep sonunda böyle bonus olarak elmas çıkıyor. Bu arada ben şu sesi kapatayım ya. Daha iyi. Hah. Kutu açarken çok ses yapıyor. Hadi bakalım açıyoruz. Geldi 12 elmas. Sonra buradan bir büyük kutu. Çok ses çıkıyor ya. Açıyoruz. 3 yazıyor. Ve 3 tane bonus. Bu bölümde bol bol kutu açacağız. Ama burayı bitireceğim arkadaşlar. Bonus olarak elmas geliyor. Ve bu bölümde bayağı bir şey yapacağız. Belki ikinci videoyu da tekrar atıp yapabilirim. Bu arkadaşlar günün ikinci videosu. Konstrüktör Jackie yani inşaatçı Jackie oynanış, bir de iğrenmeme challenge vardı. Görmüşsünüzdür zaten, izleyenler görmüştür. Ben kutu açarken siz de videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atarsanız ve kanalımı da sevdiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar emeğe saygı, sizden 15 like istiyorum. Bakın 15 like. İzleyen herkes bu videoya like atsa zaten ohoy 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 yani. Bu arada benim sesim duyulmuyor değil mi? Arkadaşlar sesim duyulmuyorsa bir daha diyeyim. Emeğe saygı olarak reklamlar. Evet arkadaşlar ya reklamları açmasaydım belki YouTube bana para verirdi ya. Yok yok vermezdi. Arkadaşlar emeğe saygı olarak 15 like istiyorum sizden. İnşallah sesim duyulmuştur çünkü biraz uzaktaydım. Yani uzakta dediğim 1 metre bile değil, 10 santim. Ama bu Mobizen duyurtmuyor. Duyurtmuyor dediğim şey yani böyle uzaktan gelen sesleri algılamıyor. 15. Bakalım kaç elmasımız, 132 elmas oldu. Buradan Tanuki Jesse'yi alalım arkadaşlar. Tanuki Jesse'miz hoş geldi. Tanuki Jesse. Haydi bakalım devam kutu açmaya. Devam ki. Hemen bunu da açalım. Hiçbir şey çıkmıyor zaten. Karakterleri fullledim arkadaşlar. En son B çıkardım. Ve hesabımı maxladım yani. Ya maxladım derken karakterleri maxladım yani.
Şunu da aldık. Bu arada 3. sezondayım. Böyle bütün 60'a kadar ilerleyip bütün ödülleri aldığınızda arkadaşlar sizi bir sonraki sezona aktarıyor. Hemen bunu da açıyorum ve 5 yazıyor. Ve bonus olarak 5 elmas geliyor. Hemen kutuları açmaya devam arkadaşlar. Ya kesin sesim duyulmadı ya. Ya Mobizen sıkıntı yapıp duruyor yemin ederim. Arkadaşlar bu arada boğazım iyi. Söylemiş miyim bilmiyorum. Boğazım ağrıyordu. Dün çok fazlasıyla ağrıyordu. Şu an boğazım iyi. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Tamam söyledim. Geçmiş olsunuzu alırım. Alta yorumlara kalp atacağım. Bu arada bir arkadaşımız yazmış. Bu kanalının abonesinin SS'ini yani screenshot'ını aldım. Ah yay! 4. sezona hoş geldin diyor. Hemen buradan ilk mega kutumuzu açtık. Ve 8 elmas. Büyük kutudan daha çok çıkıyor. Bir arkadaşımız demiş ki bu aboneni aldım. 2 yıl sonra bakacağım. 1K aboneyi bile geçemeyeceksin diyor. Bir arkadaşımız. Arkadaşlar geçsin. Geçelim. Hadi be gücümüzü gösterelim be şunlara. Ayaz Brawl Stars'ın gücünü gösterelim ya.
Abi ben bitti ben.
Pem mi?
Evet. Ben bitti.
Arkadaşlar Pem çıkarmış Kuzey.
Evet. Leon'la geldim.
Bir dakika. Hemen bir dakika.
Leon'la geldim.
Evet arkadaşlar tekrardan geldim.
Atatürk bir şey diyeceğim. Ben de Leon unuttu.
Aynen Pem'le Leon çıkardı Kuzey ama hileli de bu oyunda.
Ama göremez. Abi. Üçünü derden oğluma. Ben abamla vurdum abimi.
Hehehehe.
Kırmayın bana.
Dediklerini anlamıyorlar zaten.
Anlamazsınız anlamayın. Dada manyaktım.
Bir şey çıkmıyor. Kaç elmasım? 53 elmasım oldu. O zaman ne yapacağız?
Tıbbı al.
Dur dur. Şöyle yapacağız. Bir.
Ben dada bunları alıyorum.
Bir de şöyle yapalım.
Abi ben bunları alıyorum.
Böyle yaptım.
Abi ben bunları alıyorum.
Tamam. Alabilirsin. Şunu şunu alacağım.
Gerçekten almadım.
Kuzey'e reklam geldi. Ve bunu aldım.
Diyemiyorum bu.
Ve bunu da alıyorum.
İstemiyorum bunu ya. Hatta ayıp bunu diyemiyorum.
O zaman ne yap? Şöyle yap. Şimdi tekrar.
Oynayacağım.
Evet arkadaşlar.
Niye mı buldun abi?
Ne? Evet arkadaşlar. Aldım kostümleri. Kaç kostüm kaldı? Kostümler. 2 kostüm. Ve ikisi de Dynamike kostümü. Kaç ediyor? 450 elmas. 450 elmas arkadaşlar. 450 elması oynayarak yapacağız.
Adada çıktı adam.
Tik almış.
Çıktı adam.
Ve 12 birden geldi. 7 bir kademe birden geldi. Açalım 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 açalım. Arkadaşlar bunları da açıp bölümümüzü bitirelim. Şuradan çıktık. Aç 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 abi aç abi aç abi aç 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 aç. Hepsinden şöyle 30 bine çıkması lazım. Ve kalan bonus 12. 3'te bu var. Aldık. Arkadaşlar boş bir şey var. Arkadaşlar boş bir şey var. Bu ne lan? Arkadaşlar boş. Bakın şu boş. Arkadaşlar boş şeye bakın. Gördünüz. Ne bu? Büyük kutuymuş.
Büyük kutu mu?
Ya ben de önemli bir şey sandım ya.
Bana diyemez. Bana diyemez.
Ben de önemli bir şey sanmıştım.
Ben.
Tamam, bunları da açıyorum. Ve bölümü burada bitiriyorum. Ve bunu da açıyoruz. Bundan da elmas çıksın lütfen. Çıktı. 5 elmas. Bakalım kaç elmasımız oldu. Bir dakika.